Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Garten of Banban oynuyoruz. Yani Banban bahçesi oynuyoruz. Oyunun konusu şöyle. Ee, burası bir anaokul, tamam mı? Siz de çocuğunuzu getirmişsiniz ve çocuğunuz burada kaybolmuş herhalde. Ne diyor? For a parent looking for. Diyor ki zaman diyor ee, çocuğunu bulmak isteyen ebeveynler için önemlidir falan. Çocuğunu kaybeden mi, çocuğuna bakan mı, öyle bir şey. Önemlidir diyor. Evet, böyle bir yerdeyiz. Anaokulundayız. Şöyle yaratıklar var. Bu yeşilli ne bilmiyorum. Beyazlı kediye benziyor. Bunu hiç anlamadım. Beyazlı niyeyse bana kediyi çağrıştırdı. Şu flamingoya benziyor pembeli. Bu bana tanıdık geldi. Evet. Böyle bir yerde doğduk, tamam mı? Şimdi çocuğumuzu bulacağız. Çocuğumuzu bulacağız. Bakalım nereden bulacağız? Bir tane mavi kart buldum. Giriş kartı gibi. Diyecektim, giriş kartıymış. Tamam. Açıl susam açıl. Bir tane de şey bulduk. Düğme. Bu drone'un düğmesi misin sen? Remote request iki batarya diyor. Canavar ve ben. Claire. Çocuğumuzun ismi Claire herhalde. Bir tavuk canavarı saldırıyor herhalde çocuğa, anlamadım. İki tane pil bulmamız gerekiyor. Bir şuralara bakalım. Aha, buldum. E ile alıyormuşuz bu arada. Hemen aldım pillerimi. Gidelim bakalım drone'umuzun. Heh, drone. Nereye lan? Nereye gidiyorsun drone? Anladım. Şu drone'u şuraya mı yönlendireceğiz? Left. Sola basınca ne oluyor? Use your toy. Ha, tamam. Oyuncağı çağırdık. Şuraya bas bakayım. Çarptı mı? Çarpsana. Heh, tamam. Sola basınca sol tıkla da burayı açıyormuş arkadaşlar. Bir tane de şuraya çarp bakayım. Oyuncak. Drone. Evet. Burada elektrik gerekiyor burası için. Çarptı mı oğlum? Tamam. Allah. Flamingo çıktı. Gir lan içeri. Geliyor musun drone? Drone gel lan drone. Tamam, bu drone'u niye geçemiyoruz? Burada cam var herhalde. O kadar saydım ki göremedim. Evet. Böyle bir bilgisayar. Not corner. Şimdi şuraya çarpmaya çalışacağız. Gel drone. Drone niye çağıramadım? Bir dakika, yanına gidiyorum. Ben gidiyorum. Drone'un yanına gidiyorum ya. Drone. Bakalım nereye gitti. Sesi geliyor aslında ama yakından geliyor gibiydi.
Ha buradaymış, tamam. Drone gel şimdi. Şuna tıkla oğlum. Sen şuna çarp. Sol tık basınca bir işe yaramıyor herhalde. Biz sağ tık basalım. Aa, sağ tıkla geleceği yeri belirliyoruz, anladım. Şuna çarpsana dur. Ha, anladım anladım niye yapamadığını. Cam var çünkü. Buraya gel oğlum. Drone buraya çarp. Hadi. Bunu yapabilirsin ha. Camı kırdı, helal olsun sana. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şuna tıkla yeter. <laughs> Oğlum şuna tıkla artık. Şuna. Eh şükür be, aferin lan. Ne lazım burada? Sarı. Sarı bir geçiş şeyi var herhalde. Bakalım ileride ne var. Aa, bunları tıklayabiliyormuşuz. Tıklayınca ne oluyor? Arkamda bir şey oldu. Aa, ışıklar açılıyor. Bahçenin ışıkları açıldı. Oyun parkının. Tüm sandalyeleri dağıttık. Burada ne var şimdi? Bir tane tavuk var. Deminki şey flamingo mu tavuk mu? Ophelia bird is unavailable hungry. Ophelia kuşu aç diyor. Feed altı tane yumurta yemesi lazım diyormuş. Yumurta şey. Öf. Ophelia kuşunun altı tane yumurtası varmış. Onları yemesi lazım diyor. Birini buldum. Burada var mı? Aa bu ne lan? Buna basınca ne oldu? Anlamadım, neyse. Şöyle gelelim. Etraftan şimdi altı tane yumurta bulacağız, tamam mı? Birini buldum. Önce bir şuraya bakacağım. Buralarda bir şey var mı diye. Burası temiz. Şu ağacın dibine gidiyorum. Burada kesin var çocuklar. Arkadaşlar burada vardır. Burada yok mu? Çok ümitlenmiştim orada vardır diye. Drone sen de şuraya çarp oğlum. Drone gel buraya. Şuna çarp. Bakalım ne olacak. Tamam. Bunu da buldum. İki oldu. Başka nerede var? Bir tane kağıt buldum. Bring a Friend Day stickers. Arkadaşlık günü çıkartması mı ne? Şurada var mı? Varmış. Tam üç tane oldu şu an. altı tane bulmamız gerekiyordu. Yarısını bulduk. Salıncakların içinde yok. Aha dört oldu. Şunları sana şöyle mi veriyoruz? bir. Tamam yedi. birin yedi. iki yedi. üç yedi. Her yumurta yaptığımız verdiğimizde garip bir ses geliyor. Bir de şuradaki renk tonu mu değişiyor diyecektim. Tavandan öyleymiş. üç. Tamam. Find eggs to feed Ophelia bird. Anlamadım ya. Neyse. Biraz daha yemesi lazım. Diğerlerini de bulacağım. Dur. Ophelia bird senin nerede oğlum şeylerin, egglerin?
Şöyle bir tavandan bakalım. Böyle görebiliyor muyuz? Böyle göremiyoruz. Of. Şurada bir yerde. Kütüğün içinde yok. Kütüğün içi yok. Aa, bir tane daha buldum. Son bir tane kaldı. Şunu da verelim hemen. Koşa koşa yedireceğim. Hop, atlayamadım. Bunu da al oğlum. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Ne kaldı şimdi Opila Bird'ümüzün? Son bir tane kaldı. Onu da bulacağıma inanıyorum. Bir daha bakıyoruz. Aynı yerlere çok... Aha. Şurada ne var oğlum? Burada bir şey yok mu? Yokmuş. Aha, buldum buldum buldum. Yerde buldum. Kaydıraktan gelmiş demek. Tamam drone buraya gel. Şuraya gel evlat. Aha, verdim bunu da. Ne olacak? altı tane verdiğimi umuyorum. altı tane vermedim mi? Drone buraya gel drone. Ah, claim your reward at the mode. Tamam, bu lavuğu doyurduk. Bu tavuğu, kuşu doyurduk işte. Geri gitmemiz gerekiyor herhalde. Ya bunların üstünden atlasam çok eğlenceli olurdu. Evet, hızlı hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne var, ne eksik, neyimiz eksik. Bakalım bunlara basabiliyoruz mu? Yok. Buralar açılmıyor, anladım. Opila Bird'ümüzün şeyini verdik. Burada bir şey yok. Bilgisayar bilgisayar. Burada hiçbir şey yok. Anladım. Demek ki bu kadar. Tavuğu verdikten sonra tavuğun yemlerini, yumurtalarını. Yani bence ball pit, ball pit closet. Ball pit closet ne lan? Buraya acaba bu şey mi uçacak? Ha, drone gelsene şuraya. Buraya gelir misin hayatım? Buraya gelir misin dronecuğum? Ha, geliyor. Yaklaş. Yaklaş. Bir dakika. Siz de diyeceksiniz Mehmet ne kadar çok hasta oluyorsun ama videoları peş peşe çektiğim için hastalık sürecimi, her şeyimi benimle birlikte yaşıyorsunuz. Bak şuraya çarp. Şuraya çarp. Burayı kır benim için hadi. Hadi aslanım benim. Göreyim seni. Ha, aferin, olmadı. Sen hiçbir işe yaramazsın. Senin gibi drone'a Senin gibi drone'a bir şey demek istemiyorum şimdi. Yumurta. Bana yumurta verin. Oy, yumurta. Opila Bird'ünün yumurtaları nerede? Şuna bir daha çarpsın lan, bakayım ne olacak. Belki bir işe yarar. Kırmızı yandığına göre çarpması gerekiyor. Gel buraya.
Neredesin? Buradasın. Gel. Şuna çarp çabuk. Çabuk. Oğlum ne çabuk. Neredesin lan? Hadi gel. Çok hızlı geliyor. Ya bir tuşa çarp. Şuna bir daha çarp oğlum. Adam akıllı çarp. Kuzum. Heh. Demek ki bunda bir sorun var. Bizim başka bir şey yapmamız gerekiyor. Hemen bulacağız. Hiç sorun yok. Hiç problem yok. Des Aa bir şey yaptım herhalde. Needed to remove the planks. Destructive tool is needed. Abi ne diyorsunuz? Anlamıyorum ya. Anlamıyorum. The end is here. Son burada diyor. Burada bir şey yok arkadaşlar. Burayı görmüş olduk beraber. Ben sadece şurayı merak ettim. Burada bir şey yapmam gerekiyor mu? Bence gerekmiyor. Sadece bakalım şuralara bir bakıyorum. Hiçbir şey unutmamışız abi. Buradan bir yerden geçeceğiz biz. Yani Opelya burada. Sana da bir şey... Aa, ulan oğlum kart varmış burada. Sarı renkte kart varmış. Görmedim. Görmedim. Şimdi şu sarı kartı şuraya okutacağım. Hop. Tamam bak. Kuş gel buraya kuş. Şu kırmızı yandı çarp şey. Kuş diyorum, drone ya. Drone'umuz oraya çarpmaya, çarpmak için gelsin. Oraya çarpmak üzere yola çıksın. Konuşamıyorum. Salak drone. Anca öyle dur. Anca öyle dur. Hiç yardım etme babana. Seni reddediyorum. Gel buraya. Oğlum çarpma da. Az akıllı ol ya. Sen ne salak drone'sun. Aha, gel yavrum bana. Gel babana doğru. Bak. Böyle geleceğim. Ha. Şuna çarp şimdi. Hadi oğlum benim. Haydi drone'um. Bak şimdi iyi izleyin. İyi izleyin. Geliyor. Hop. Alkış drone'uma. İki saattir bununla uğraşıyorum be. Bir çarpamadı ya. Salak drone. Evet. Şimdi burada başka işimiz kaldı mı bizim? O Bird seni döverim. Aa, destructive tool is needed. Remove the planks. Abi ne diyorsunuz ya? Remove the planks. Şuna çarptın değil mi? Aa, kapı açıldı. Şükür. Planks. Planks çekiç mi demekti lan? Neyse gel buraya gel. Drone sen de benimle gel evlat. Gel buraya. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya geliyoruz. Aha. Kırdık maşallah. İnşallah bizim drone da gelir. Hop atladım. Bakalım ne diyor. E'ye basınca bir şey olmuyor. Buna basınca ne oluyor? Yine bir şey olmuyor. Bizim manyak drone'umuzun gelmesini bekliyoruz. Heh, sarı kartı buraya okutacağız, anladım. Drone gel buraya.
Bizim drone nerede kaldı ya? Ha, buraya gelmiş, tamam. İki saattir seni arıyorum. Buraya gel bak, burada ışıklar yandı. Şuraya atlıyoruz. Anladım bak, oyunu çözdüm. Şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bu bizi karşıya götürecek değil mi? Drone sen de gel drone, tek kalmayayım. Evlat buraya gel. What is şey yok. What was my color diyor. Benim rengim ne? Benim rengim ne? Bunları gördük değil mi? Dur. Demin birisi kediye benziyor dedik. Beyaz dedik. Birisi kırmızıydı. Hop atladım. Buna basınca da geri dönüyoruz. Basit, tamam. Şu an çözdüm. Oyunu çözdüm. Rahat olun. Bendesiniz. What was my color? Şu kediye benziyor. Beyazdı. Değil mi? Sen beyaz mıydın lan? Yok, kediye benzeyen küçüktü. Şu beyazdı. Sen kırmızıydın. Hatırladım. Kırmızı. Kırmızı. Sen beyazdın. Pembe değil, beyaz. Beyaz. Ay çabuk gel artık ya. Çok yavaş gidiyor. Ha tamam, beyaz. Sen yeşildin. Çok iyi hatırlıyorum. Sen yeşildin. Yeşil, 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 yeşil gel. Tamam. Sen pembeydin. Tavuklar pembe olur, evet. Ve son olarak bu acayip cüceye benzeyen. Bunun ne olduğunu anlamadım ama bir yerden tanıdık geliyor. Başka bir şey de gördüyseniz onu bir yorumlara yazın ya. Mordun sen. Mor. Mor. Moru ben mi göremedim yoksa? Vallahi çok hızlı geçtim herhalde. Moru geçtim mi ben, ne yaptım ya? Senin rengin ne oğlum? Sen turuncusun ama onu biliyorum. Arkadaşlar taktiği buldum. Şimdi bak bunda turuncu yapacağım. Bunun rengini hatırlamıyorum, tamam mı? Hepsini hatırlıyorum. O yüzden bu gelene kadar, heh tamam. Göremedim en son ne çıktığını. Çok hızlı geçtim. Aha şükür be. Drone'um şimdi kart açıldı. Turuncu kart, tamam mı? Biz gidiyoruz. Ne var? I want to play with the call me bird but ney? Keşke okusaydım lan. Keşke okusaydım. Ophelia bird. Ophelia bird şuna bas. Drone, drone bas şuna. Drone gerizekalı drone seni. <gasps> Kuş geliyor Allah'ım. Lan senin gibi drone'a lanet olsun. Seni evlatlıktan reddediyorum. Bas şuna. Drone bas şuna. Drone vur şuna. Kuş gelecek herhalde. Allah belanı versin. Senin gibi drone'dan nefret ediyorum. Drone kuş geliyor drone. Drone'um benim. Senin gibi drone'un Allah belasını versin. Reddediyorum seni. <gasps> Evlatlıktan reddediyorum. Ah. Olsun olsun olsun, anladık. Ne yapacağımızı anlamış olduk. <sighs> Çok korktum ama ya. Ne yapayım, Ophelia Bird'ü geldi. Kuş beni gagalayacaktı. Ha, reenkarna olduk. Reenkarnasyon.
Reenkarnasyon olduk şimdi arkadaşlar, bakın. İyi izleyin. Drone'umuzu çağırıyoruz. Drone'umuzu hemen şuraya basması lazım. Salak drone'umuzun basması gerekiyor. Bas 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 bas. Evlat bas şuraya. Bak kuş geliyor. Opilya kuşu geliyor. Senin kafanı koparırım. Beni üzme drone'um. Allah. Hadi. Lan niye olmadı? Ne olur bas şuraya. Evlatlıktan reddediyorum bak. Reddederim bak. Reddederim bak. Ne sen drone'sun ne de ben. Çok korkuyorum oğlum, aklımı kaçıracağım. Kuştan kaçıyoruz, anladım. Oo! Ne yapacağız peki burada biz? Onu anlamış oldum en azından. Tamam. Oradan koşacağız. Kuş geride kalacak. Neden Opilya Bird? Neden? Neden beni seçtin dede? Neden ben? <laughs> Bak benim sadık drone'um. Benim sadık yarim, buraya gel. Lan buraya gel. Şuraya gel bari, gel gel, yaklaş da yaklaş, canını yediğim. Seni var ya. Seni var ya seni. Çakal seni. Bir daha çarp. Bir daha çarp. Ne olur bir kere de benim için çarp. Allah, çok geç çarptın. Çok erken çarptın ya. Erken çarptın lan. Erken çarptın. Erken çarptın. <clears throat> Bassana şuna. Opilya Bird kaldın mı orada? Canını yerim senin. Kal kardeşim benim. Orada kal. Benimle ilgin yok senin. Senin benim ile bir alakan yok. Yanlış gittim yine. Ya ben düştüm zaten. <laughs> Bye bye. Bu kuşu alt etmeliyiz. Of, vallahi bizi patır patır düşürüyorsun Opilya Bird. Üzdün beni. Kalbim çok kırıldı. Kalbimi kırdın Opilya Bird'üm. I want to play with the whole bird but everyone left me. Anlamıyorum ya. Allah anlamıyorum. Opilya Bird geliyor. Bizim yapacağımız bir şey yok. Bir dakika, deli kuşla oynamak istiyorum ama Nerion beni terk etti. Herkes onsuz parti yapar. Bayan Wilson beni görüp korkuyorum çünkü delilik çok gürültü, arkadaşlarım şaşırdı. Anladım. Ee, Google çeviriden baktım ama hiçbir işime yaramadı. Hiçbir işime yaramadı. Kuştan korktuğunu ifade etmiş mesajda. Başka hiçbir şey yazmıyor. Lanet olsun sana Opilya Bird. Anladım. Aa, buraya gidemiyormuşuz. Yok yok, buraya geleceğim. Drone gitme, sakın gitme.
Drone gelsene lan buraya. Gel. Ya oğlum burada niye bana bağırıyor? Bak son kez uyarıyorum seni. Opila Bird. Allah Allah. Vallahi bak deli oldum ya. Sen oraya git, beni kovalayacaksın. Ben de senden kaçacağım hadi. Çabuk bir daha baştan. Hiç sevmedim bunu, böyle olmaz. Şimdi izleyin beni. Sadık drone'umla birlikte bekliyoruz. Drone'cum sen şuraya vuracaksın. Ben şuraya bir koşmayı deneyeyim mi yalandan? Bir işe yarar mı diye basamıyorum. Bas. Bas Allah'ın belası drone. Bak çok erken oldu yine. Özür dilerim, benim hatam. Benim hatam drone'um bas. <laughs> Canını yerim bas. Bassana lan şuraya. Opila Bird geldi. Opila Bird seni hiç sevmiyorum. Senin gibi arkadaşın. Allah canını alsın. Opila Bird. Opila Bird. Opila, Opila, Opila Bird. Oğlum sıkışmıyor mu bu buraya? Sıkıştıramadım. Aa kaçamıyormuşum. Benim ne yapmam gerekiyor ki? Oo. Anladım arkadaşlar. Oradaki konuşmaya bak. Konuşmayı unuttum. Oradaki şeye çıkacağım. Koltuğun üstüne atlamam gerekiyormuş. <sighs> Çok zor. Benim için çok zor. Bir daha reenkarne oluyoruz. Reenkarne reenkarne bitmiyor. Nasıl? Vallahi atlarım aşağıda. Kendimi intihar edeceğim. <laughs> Şaka tabii ki. Sakın böyle bir şey yapmayın. Bu bir şaka. Seni, seni var ya, seni öldüreceğim kuş. Drone'um, sadık drone'um koş. Çarp artık. Çok erken oldu yine değil mi canım benim? Kusura bakma, benim yüzümden oldu. Sağıma bakarsam korkarım. O yüzden bakıyorum. Bas artık. Çık artık ha. Hop hop. Ulan böyle oynayan var mı be? Hadi. Hadi. Heh, emergency stop'a bastım, oldu. Oldu be. Düşürttüm ulan onu. Ne kaldı? Beni çok korkuttu o kuş ya. Çok hızlı bir şekilde gideceğiz. Olmuyor. Aha ne oldu? <laughs> Geliyor musun drone'um? Şimdi arkadaşlar. Burada ne var bakıyoruz, hemen etrafı inceliyoruz. Aha. Ulan şunu bu, bu nasıl buldum be? Oyunun yapımcısı, yapımcısı mısın be? Ya bu drone'un gelmesi de çok sürüyor ya. Salak. Sürekli etrafa basıyor. Bak buradayım ben. Neredesin sen?
Aa şurada. Gel, girdin mi içeri? Şuna bas. Drone, buna basacaksın. Vur. Hadi oğlum. Yapabilirsin drone. Heh, aferin ulan sana. Vallahi kimin drone'u ya? Kimin drone'usun be? Aşağıda bir şey var demek ki. Ama gidemiyoruz. Gitmememiz mi gerekiyor? Kaçmamız mı gerekiyor? Ben bilemedim. Ya sandalye çık. Drone'um sen aşağı bir gidip baksana benim için. Git aşağı bak lan. Demek ki burada bir şey yok. Değil mi? Bir daha bas bakayım drone ne olacak? Allah bismillah. Ne geldi? Oyun geldi drone'um. Şu beyaza bas bakayım oğlum. Hadi atlıyoruz. Bismillah. Bastık. Arkadaşlar heyecan ile. Drone sen de gel lan. Beni tek bırakma dostum. Hayır, sensiz yapamam. <laughs> Drone. Oğlum gelsene. Vallahi gitti. Beni tek başıma gönderdi. Eğer sizin de bir drone'unuz varsa onu hemen çöpe atın. Ya da satın, kurtulun ondan. Çünkü benimki bir yaratık var. Beni yalnız bıraktı. Şurada bir şeyler var. Bismillah. Ne yapacağımı bilmiyorum. Helikopter düşme sesi. Allah, ne oluyor? Bu ne? Allah arkadaşlar, canavar geldi lan, bu ne? Bu ne canavarı böyle ya? Dişlere bak. Aha. <laughs> Ya beni düşürttü ya da kendi düştü. Ama onun hakkından geleceğim. O kime bulaştığını bilmiyor. Bana bulaştın lan sen. Sen bana bulaştın. Neredesin? Çık karşıma. Çıkmıyor. Korktu kaçtı herhalde. Evet arkadaşlar, oyun bitti. Öldük bitti. <laughs> Daha fazla bu serinin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Like atarsanız bu serinin devamı gelecek. Hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Öpüyorum hepinize.